Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, bugün bayramın ikinci günü. Buradan e, tüm izleyicilerimin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum sevgili izleyicilerim. Hazırsanız yükselen güneş ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu haftanız nasıl geçecekmiş. Hem kartlarımız öngörüde bulunsunlar. Evet. Hem de bakalım nasıl bir hafta geçireceksiniz. Hep birlikte izleyelim. Kartlar durmuyor. Kıpır kıpırlar, tutamıyorum. <laughs> Sanırım çok enerjik bir hafta geçirecek gibisiniz. Eğer ki öyle olacaksa bana yazarsanız çok mutlu olurum. Aile hayatı demek ki kutlamayla böyle kıpır kıpır, neşeli, mutlu bir hafta geçirecek gibi gözüküyorsunuz. Sevgili izleyicilerim, kim böyle bir hafta geçirecekse hem kartımız fırladı hem de hiç tutamıyorum kartları, kıpır kıpırlar. <laughs> Elimden kayıyorlar sanki. Evet. Bu kadar yeter galiba. Çok karıştırdım ama enerjilerinizin geçmesini istiyorum ben de siz izlerken. Evet sevgili ikizler. Bu haftaya sanki böyle eğlence içerisinde biraz huzurlu, biraz neşeli, mutlu geçireceğiniz bir hafta sanki. Bayramın da getirdiği belki enerjiyle mutlu, huzurlu, sakin ama içiniz kıpır kıpır, yerinde duramayan bir haftaya başlıyor gibisiniz.
Bu Temmuz'un birinden itibaren alıyorum. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Temmuz'un birinden itibaren bu bayramın ikinci günü de aslında bugünün de enerjisini <laughs> alabilir. Evet, para kraliçesiyle de çok mutlu, çok huzurlu, güzel bir şeyin kutlaması belki de bu. Bir şeyi başarmış gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sanki e, hayatınıza belki mutlu bir aile hayatı girdi. Belki bu, e, evliliğiniz güzelleşti. Belki ilişkiniz güzelleşti. Hani bir şeyleri konuşarak halledeceğiniz bir hafta. Belki aileyle ilgili bir sorunlarınız varsa onları düzeltmiş olabilirsiniz. Onlarla ilgili konuşmalar yapıp da sanki bir istişare, bir muhakeme yapmışsınız da e, artık kendinizi nasıl desem ayağı yere sağlam basan, e, huzurlu, mutlu bir hafta geçiriyorsunuz. Bu haftanız sanki çok mutlu olacak. İçiniz kıpır kıpır yani başka ne diyebilirim ki? Eğer bir mahkemeniz de varsa tabii ki mahkemeniz de olumlu geçeceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve bir yere gidiyorsunuz, bir yolculuk yapıyor olabilirsiniz ama bu yolculuğunuz sanki mahkemede olduğuna göre belki de evleniyorsunuz. Evlilik kartı değnek dörtlüsüyle belki bir evliliğe gidiyorsunuz. Belki biriyle e, bir birlikteliğe başlıyorsunuz. Belki bir ailenize gidiş gidiyorsunuz da ailenizle e, bir eğleneceğiniz, mutlu olacağınız günler olabilir. Belki onlarla ilgili bir sohbetiniz olabilir. Bir şeyleri konuşacak, bir şeyleri istişare edecek olabilirsiniz. Ama bir şehirden şehre gidişiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve de ailesel günler, eğleneceğiniz günler gözüküyor. Kimler böyle bir şehir değişikliği veya da tatile de gidebilirsiniz. Ama sanki e, biraz uzun soluklu gibi gidiyor gibisiniz. E, belki mahkemeden sonra ya da iç muhakemesi, bir şeyleri düşünüp tartışıp konuşup sanki bir şeylere yoluna koyup öyle gidiyor gibisiniz. Dediğim gibi ya bir evliliğe gidiyorsunuz ya da bir aileye gidiyorsunuz. Ee, nasıl desem biraz kendinizi düşüneceğiniz, kendi nefsinizi düşüneceğiniz, kendinizi seveceğiniz, sadece kendinizle ilgileneceğiniz bir hafta gözüküyor. Ee, aslında güzel bir şey kendinizi sevmek. Egosuz insan olmaz sevgili izleyicilerim. Biraz ego lazımdır. Ee, ego insanın hayatını dengeleyen bir parçadır. Her ne kadar ego olmaması gerekiyor diye bir kavram olsa da bazen egonun olması işe yarar. Biraz kendinizi şımartacağınız, sadece ben diyeceğiniz, kendinizin mutlu olacağı, şu şekilde kendinizle eğleneceğiniz, kendinizi eğlendireceğiniz gündemleriniz olacak. Bu da güzel bir şey bana göre de.
Ve e, bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde bir fırsat karşı, fırsatla karşılaşacaksınız gözüküyor. E, gittiğiniz yollar aslında çok uzak. Biliyorsunuz başlayacağınız her neyse ama bu başlayacağım her şey, hani siz de biliyorsunuz başlayacağım şey belki de evlilik, aşıklar kartı, evlilik kartı, mahkeme kartı, imzalık bir durum olacağına göre ve yanında da imparatoriçe bir annedir. Belki bir anneniz de olabilir ama bu gideceğiniz yer belki de bir anne olma isteği olabilir. Evlilik, daha çok evlilik gözükmüş sevgili izleyicilerim. Ya size evlilik gözüküyor. Yani bas bas bağırıyor. İmza, ev, imparatoriçe, e, anaç ruhlu bir insandır. E, çocuk, bebek beklemek isteyenler varsa bebek, bakın hem burada bebek var, bebek haberi alabilirsiniz. Belki ailenize bir bebek geliyor. Belki beni izleyen e, yaşınız büyüktür. Belki bir torun haberi alacak olabilirsiniz. Evet, güzel bir haber geliyor. Güzel bir haber yola çıkmış geliyor bu hafta. Mutlu olacağınız ya bir evlilik teklifi haberi olabilir. Evlilik gözüküyor dediğim gibi. Ya da e, bir bebek gelecek hayatınıza. Çok güzel bir hafta, yani mutlu olacağınız bir hafta. Daha e, imparatoriçe çıkmış, yani aşıklar kartı çıkmış. Daha ne çıksın, güzel bir para şövalyesi, size güzel bir fırsat, güzel bir şans, güzel bir getirisi, güzel olacak bir şeyler var. Yani güzel bir mutlu aile tablosu gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ee, daha ne diyeceğimi bilemedim. Güzel bir haber alacaksınız. Altıda eğer ki bir bebek haberi alırsanız, bir evlilik teklifi alırsanız, yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. E, kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı ben de merak ediyorum. Bakın sabrettiğiniz bir olay, keşif, aa evlilik dedim, alyans ve tutku. Bu kadar olur sevgili izleyicilerim, bu kadar olur. <laughs> Yani sevgili ikizler, size alyans, yani kendinizi fark ediyorsunuz, sabrettiğiniz bir olaya, bir kişiye, neyse e, sessizce içsel dünyanıza yöneliyorsunuz ve kendi kalbinize doğru yolculuk ve kendinizi keşfediyorsunuz. Bu yolculuk belki kendinizi keşfetmek ve düğün, artık ben ne istiyorum diye keşfediyorsunuz. Tutkulu bir aşka, tutkulu bir evliliğe gidiyorsunuz. Belki de sevgili izleyicilerimiz çoğunuz tutkulu bir aşka gidiyorsunuz. Eğer evliliğinizde bir problem varsa evliliğiniz de düzelip tutkulu bir evliliğe de dönüşebilir. Hani ben evliyim, bana bir aşk olamaz falan diye düşünüyorsanız evliliğiniz, kendinizi keşfedip evliliğinizdeki problemleri çözüp tutkulu bir evliliğe, tutkulu bir aşka, çocuk bekleyenleriniz varsa bir hamilelik, bir çocuk haberi, Gündeminizde sevgili izleyicilerim çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel e, tutku dolu bir hafta. Bu bayram haftanız belki çifter çifter bir bayram kutlaması olabilir. Ya evlilik haberiyle ya da bebek haberiyle sevgili izleyicilerim. Bir de iş meslek kariyer kartlarına bakalım mı? Ben bu açılımı aslında sabaha kadar anlatırım da o kadar güzel e, kısa kısa kestiriyorum. Sizlerin de vaktini fazla almayın diye. Çok güzel haberleriniz var. Çok güzel e, ortaklıkla, ortaklıklarla ilgili yani e, iş haberi de bekleyen izleyicilerim varsa, gerçi şimdi iş meslek kariyer kartlarına bakacağım ama güzel bir ortaklık haberi de alabilirsiniz. Bir haber geliyor çünkü size. Bir fırsat, toprak kraliçesi ve hava altılısı. Evet, önemli psikik sezgiler, görünen, görü, e, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun demiş. Belki de e, bazı endişeleriniz var. Olmayacak, yapamam, bu olmayacağını ben biliyorum. E, hani bilinçaltınızda bazı korkular vardır. Belki bebeğinizin olmayacağını düşünüyorsunuz ve bebek haberi alacaksınız. Demiştim ya burada da. Belki de e, pardon bu iş, iş haberiydi ama belki de öyle söylemem gerekiyordu, bilmiyorum. Bir bebek haberi alırsanız bana yazmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. E, bir iş açma konusunda, belki de bir işe girme konusunda, belki yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Bazı korkularınız var bilinçaltında. Sezgilerinize güvenin sevgili izleyicilerim. Sizin sadece korkularınızın olduğunu, bilinçaltındaki korkuların olduğunu söylüyor. Bunlar sadece bir yansıma olduğunu söylüyor. Korkularınızdan kurtulmaya çalışın demiş kartımız. E, iş konusunda her ne atılım yapmak istiyorsanız sadece kendinize ait olan bir bilinçaltı yanılması demiş. Ve e, toprak kraliçesi ise etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş demiş. Evet, e, belki de çok yoğunsunuz iş konusunda. Belki çok çalışıyorsunuz. Eğer ki iş konusunda biraz zaman ayırıp e, insanları gözetmeye çalışın demiş. Bunları e, çok zor durumda da olsanız iş konusunda biraz anlayışla çabalaya, kibarca ve anlayışla uğraş. İşin içinden anlayışla, nazikçe, kibarca çık. O şekilde sıyrıl demiş. E, etrafınızdakilere biraz gözetin, biraz gözlemleyin demiş sevgili izleyicilerim. Sanırım yaptığınız iş konusunda belki üzdüğünüz birileri olabilir. Eğer ki bir iş patron gibi iş insanıysanız biraz daha duyarlı yaklaşın işçilerinize de diyebilir kartlarımız. Hava altılısıyla işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu, seyahate çıkmak. Sanırım iş konusunda çok zorlandığınız bir durum vardı. Artık bu durumun sonuna gelmiş gözüküyorsunuz. Yalnız e, Etrafınızdakilere dikkatlice davranın, dikkatlice bakın. Biraz ıı, duyarlı olun demiş. Hani nasıl desem, belki iş arkadaşlarınız vardır, topluca çalıştığınız bir grup vardır. Onlardan e, birbirinizi daha iyi gözetmeniz söyleniyor olabilir. Hani kendi çalıştığınız ortama bir göz atın. Etrafınızdakilere zaman ayırarak duyarlı bir yaklaşım yapın demiş sevgili izleyicilerim. Seyahate çıkmak belki de artık şu seyahatiniz e, tatilini izine ayrılacak olabilirsiniz. Bazı ikizler burcu. Belki seyahate o şekilde tatile çıkacak olabilirsiniz. İşinizden, işinizden ayrıldığınız, izin, izin aldığından ayrılma olmasa bile iş izni oluyor. Belki senelik izninizi aldınız. İş, e, o yüzden belki bir ailelerinizi ziyaret edecek, ziyarete gidecek olabilirsiniz. İş konusunda tatil zamanı gelmiş gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu hafta yorumum böyleydi. Umarım sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarım. Belki sizlerin hayatlarınızdan biridir. Belki bir rehberlik yapabilmişimdir, minik bir rehberlik de olsa. Belki sadece iş konusu size anlatmıştır. Belki genel açılım, belki de duygular anlatmıştır. Umarım size bir nebze olsun, bir faydam dokunmuştur. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok çok seviyorum sevgili İkizler Burcu. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. O güzel kalbinizden öpüyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere.